Dostlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte yeni bir uygulama çözeceğiz. Dilerseniz uygulamamıza bakalım. Bir matbaada kitapların sayfa kenarlarındaki fazla kağıtları kesmek için bir giyotin makası kullanılacaktır. Bu makasın hareket etmesi çift taraflı pnömatik silindir ile kontrol edilecektir. Bu silindir ise çift taraflı solenoid uyaralı 5E2 valve ile kontrol edilecektir. İş güvenliği açısından iki adet buton S1 S2 kullanılmış ve ancak bu iki buton aktif olduğunda silindir ileri gidecek ve makas çalışacaktır. Stop butonu ya da sınır anahtarı aktif olduğunda ise silindir geri gelecek ve makas duracaktır. Aşağıda devre şemasını görüyorsunuz. Burada da atayacağımız butonlarımız var. Aslında bu birazcık karmaşık gözükebilir. Çünkü işin içerisine pnömatik silindir ve valve'ler giriyor. Fakat biz bu PLC'yi programlarken bunlar sanki hani varmış gibi bir izlenim içerisinde olarak işlemlerimizi uygulayacağız. Bizim aslında burada kontrol edeceğimiz pnömatik silindir. Bunu ne şekilde kontrol edeceğiz? Çalışmasın gibi bir şey. Şimdi bunları atadıktan sonra ileri çalışmamızı yapmış olduk. Network 2'ye de geri çalışmayı atayalım. Burada da stop butonu ya da yani veya sınır anahtarı aktif olduğunda silindir geri gidecek. Onun için de veya dediği için biz bu butonlarımızı birbirine paralel bağlıyoruz. Ama ileri çalıştırırken ikisi birlikte çalışma şartı, yani ve çalışma şartı olduğu için de ikisini birbirine seri bağlıyoruz. Bu paralel olduğunda silindirimiz geri çalışması set olsun. Şu 0.1 diyelim onu da. Ve resetleme işlemi olarak da Q0.0 diyelim. Bu alanlarımızı atayalım. M0.3 diyelim. M0.4 diyelim. Bunların isimlerini değiştirebiliriz. Mesela bu start 1 olsun. Bu start 2. Şu silindir ileri. Bu silindir geri. Durdurmak için istenen stop ve sınır anahtarı. Stop. Bunu da sınır anahtarı olarak isimlendirebiliriz. Şimdi öncelikle bunu bir şeyde deneyelim. Simülasyonda deneyelim. Sanal PLC'mizi açalım. Evet. Programı yükleyelim.
Şurada da görelim neyin ne olduğunu. Taglerimizi buradan alalım. Şimdi bunlar normalde şu an hani bir farklı bir atama yapmadığımız için normalde mesela şu start butonuna bastığımda sol tarafta hemen inceleyebilirsiniz. Sadece bastığım sürece enerji karşı tarafa geçecek. Onun için şu bit alanından kontrol etmemiz daha mantıklı. Çünkü normal bizim şu an bilgisayar işaretçimiz yani faremiz tek bir tane olduğu için, gerçek hayatta iki elimiz olduğu için veya iki taraftan kontrol edebileceğimiz için aynı anda bunu SCADA ile desteklediğimiz zaman butonlara yani bu merker alanlarına işlem atayarak onu gerçekleştireceğiz, düzenleyeceğiz. Şimdi şuradan mesela M0.0'a Start 1'e bastığımızı düşünelim. Sol elimizle basıyoruz atıyorum. Şimdi Start 2'ye bastığım anda silindir ileri çalıştı. Silindir geri resetli halde. Tabii bunlar elimizi çeksek bile ikisinden de silindir ileri çalışmaya devam edecek. Çünkü setledik. Stop veya sınır anahtarına mesela stop'a basacak olalım. Bastığımız anda silindir geri setlenecek, silindir ileri resetlenecek. Şurayı izleyebilirsiniz. Stop butonuna basıyorum. Evet, silindir geri çalıştı. Silindir ileri çalışmıyor. Bu şekilde bunun uygulamasını yapmış olduk. Şimdi de bunu SCADA ile destekleyelim. Nasıl yapabiliriz? Hemen Add New Device'dan PC System, PC General, PC Station. Evet, versiyonu tamam. Bunu ekledikten sonra şuradan WinCC RT Advanced bunu ekleyelim. Altına da haberleşme ile ilgili General ekleyelim. Sanırım şu an eklenmedi o. Evet. Şimdi eklendi. Network 2'den PLC ile şeyi bağlayalım birbirine. Şu an simülasyon çalışmadığı için sanırım bağlanmıyor. Tekrar bir bunu yükleyelim. Tekrardan simülasyonu çalıştırmayı Deneyelim. Evet. Şimdi bağlayabiliriz. Bağladıktan sonra main kısmına gelelim. Buradan şuraya PC Station'ın geldiğini görüyorsunuz. Altında HMI RT1 var. Bunun altından hemen bir yeni ekran ekleyelim. Şimdi ekranın ayarlarını yapabiliriz. Arka plan rengi mesela siyah olsun. Buradan Toolbox kısmından butonlarımızı alalım. 2, 3, 4 tane butonumuz olacak. 2 start, 2, 1 stop, bir tane de sınır anahtarı olmak üzere 4 butonumuz var. Start 1 olsun. Bu da start 2. Bu stop. Bu da sınır anahtarı. Şu şekilde, evet. Şimdi silindirin ileri geri çalışmasını görebilmek adına bir adet ileri için bir adet ve geri için bir adet şey yapalım. Daire ekleyelim. Bunların ne olduğunu belirtmek adına yanına text ekleyebiliriz. Silindir ileri diyelim. Şu da silindir geri olsun. Şimdi şu taglere atama yapalım. Start 1'in event kısmına geliyoruz. Start 1'e click fonksiyonu atayabiliriz. Click'te tıkladığımızda edit bit olsun. Bitini düzenleyelim. Tıkladığımızda mesela 0 iken 1 olsun, 1 iken 0 olsun. Onun için invert bit atıyoruz. Hangi şey için, hangi alan için olduğunu soruyor. Bunu da buradan PLC tag kısmından hemen şurada Start 1 olarak deyip OK diyoruz. Birazdan atanacak. Atandı. Şimdi start 2 için de aynı fonksiyonu atayabiliriz. Edit bit'ten invert bit olarak atayabiliriz. Bunu da start 2 olarak deyip OK diyoruz. Stop butonunda mesela press olarak atayalım. Press bastığımızda stop butonuna ne olsun? Set bit olsun. Yani bastığımızda setlensin. Normalde açık buton mesela 0 iken 1 olsun. Hangi buton? Stop butonu. OK diyelim. Yine stop butonunu bıraktığımızda ise reset bit olsun. Burada çıkıyor mu? Evet. Stop butonu. Evet. Sınır anahtarı için de aynı şeyleri yapabiliriz. Set bit olsun. Bastığımızda ne olsun? Sınır anahtarı. OK. Bıraktığımızda ise reset bit olsun. Yanlış bastım. Bıraktığımızda reset bit olsun. Hangi butonumuz? Sınır anahtarı. Evet. Tamam. Butonlarımızın atamasını yaptık. Şimdi bu dairelere animasyon ekleyelim. Mesela renklerini değiştirelim çalışmasına göre. PLC tek kısmından silindir ileri, şurada silindir ileri çalışıyorsa ve çalışmıyorsa olarak 0 ve 1 olarak bunları atayalım. Mesela çalışmıyorken kırmızı olsun. Çalışıyorken ise yeşil olarak dairemizin rengi değişsin. Hatta çalışıyorken flash yapsın. Bunun silindir geri içinde düzenleyebiliriz. Silindir geri içinde şuradan OK diyelim. Silindir geriyi bu daireye atadık. Silindir geri 0 iken ve 1 iken. Silindir geri 0 iken ne olsun? Bu da kırmızı ve yeşil olarak atayabiliriz. Şunların renklerini düzenleyelim ki daha rahat gözükebilsin.
Evet, sanırım daha şu an şey. Bunu da tamamladıktan sonra ne yapalım? Şimdi bu HMI RT'nin runtime settings'lerini yapalım ki ekran açıldığında küçük bir pencerede açılsın. Çünkü çok geniş kapsamlı şeyler yapmıyoruz şu anlık. Ve tam full screen modda çalışmasın. Bunları da yaptıktan sonra şuradan screen 1'i açalım ve Start Runtime on the PC basalım ve runtime çalıştıralım. Evet, şu an geldi gördüğünüz gibi. Bunu şuradan main üzerinden de takip edelim. Yazdığımız program üzerinden de takip edebiliriz. Şunu aşağı alalım. Şurada da butonlarımız var ve çalışma durumu. Start 1'e bastık. Bunu şey olarak düşünmeliyiz şu an. Hani Start 1'e gerçekten Start butonunu bir elimizde basılı tutuyoruz olarak düşünmeliyiz. Ve enerjinin karşı tarafa geçtiğini görüyoruz. Start 2'ye de bastığımız anda silindir ileri çalışmaya başladı ve yeşil yanıp sönüyor. Tabii bunlardan elimizi çekeceğiz. Sürekli basılı tutmayacağız. Gerçek hayatta elimizi çektiğimizde bunun silindir ileri çalışmaya devam ediyor. Fakat buradaki enerji akışı kesildi. Çünkü set komutunu kullandık. Stop veya sınır anahtarına bastığımızda az önce PLC simülasyonunda da size gösterdiğim gibi silindir geri çalışacak. Hemen mesela sınır anahtarına basalım bu sefer. Sınır anahtarına bastığım an silindir ileri ileri çalışmayı durdurdu. Silindir geri çalışıyor. Fakat bir hata oldu sanırım. Normalde bunu da silindir geri çalışınca yeşil yanması lazımdı. Fakat yanlış bir şeye basmış olabilirim. Sanırım onun çerçeve rengini değiştirmişim. Çerçeve rengini burada kırmızı görüyorsunuz. Şu an çerçeve rengi kırmızı. Fakat stop'a bastığımın çerçeve rengi yeşil oldu. Onun çerçeve rengini ayarladığım için o şekilde gözükmüş. Onu da düzenlediğimizde doğru bir çalışma gerçekleşmiş olacak. Evet arkadaşlar, bugün de bu uygulamamızı yapmış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.